Atletler niçin saat yönünün aksine koşuyor?
Hakikaten öyle koşuyorlar. Daha önce düşünmemiştim. Yani hiç atamayacağım yani. Bilmiyorum gerçekten.
Atlet oldukları için.
Aptal herif! Bilemedim, geç yerine.
Sence neden abi?
Bilmiyorum ki. Tersine koştuklarını ilk kez duyuyorum ben.
Doğru, trafik sağdan aktığı için koşu olabilir abi.
Çok içtikleri için abi.
Vallahi benimkini annem giydiriyor ya.
Zamanı geri döndürmek için.
Acımız çok büyük. Bunu bulabildim en fazla.
Ee, belki de varacakları yer orası olur. Ondandır.
Taşak mı geçiyorsun benimle?
Daha iyi bir...
Güzel güzel seks yapmak için atlet giydi.
Açayım göstereyim mi? Al bakayım.
Koşmak onların işi. Sahada o şekilde düzenlenmiş. Koşarlar abi.
Ben bir soru sorabilir miyim? Neden?
Siktir lan. Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
O herhalde terlemesin diye abi herhalde. Yani atletler o yüzden kısa giyerler abi.
Sağ elini kullanan insanlar ayakla yapılan hareketlerde sağ bacaklarını öncelikle kullanırlar. Bu nedenle de sağ bacakları daha güçlüdür. Sola kavis çizerek koştuklarında sağ ayak dışarıda kalır. Özellikle kısa mesafe koşularında pistin köşelerinde koşucular hafif içe meyil ederek koştukları için sağ ayağa daha çok yük biner ve koşucu bu kuvvetli ayağı ile sola doğru daha rahat koşar. İnsanların çoğu sağ ellerini kullanırlar. Erkeklerin sadece yüzde beşi, kadınların ise yüzde üçü solaktır. Çoğunluğun rahatı düşünüldüğü için de atletler pistte saat yönünün tersine doğru koşarlar. Tabii bu durumda ve özellikle dört yüz metre koşularında solakların şansı biraz azalmış oluyor.